Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte T A V Havalimanları, Pegasus Türk Hava Yolları, Bim, Şok ve Migros'u inceleyeceğiz. T A V Havalimanlarına baktığımızda destek seviyesi iki yüz otuz iki nokta yetmiş seviyeleri, direnç ise iki yüz yetmiş sekiz nokta yirmi beş. Baktığımızda elli günlük hareketli ortalamanın üzerinde kapanışlar yapmış arkadaşlar. elli günlük hareketli ortalamanın destek seviyesi iki yüz kırk nokta dokuz seviyeleri. Baktığımızda iki yüz kırk nokta dokuz seviyelerinin üzerinde tutunmaya devam ettiği sürece T A V Havalimanları yükseliş trendine devam edecektir ve hedef bölgemiz olan ilk direnç bölgesi iki yüz yetmiş sekiz nokta yirmi beş seviyesi hedef fiyatı olacaktır arkadaşlar kısa vadede T A V Havalimanlarında. T A V Havalimanlarından sonra Pegasus'a bakalım. Pegasus'a baktığımızda direnç iki yüz elli dokuz yetmiş beş, destek yüz doksan yedi nokta altmış. Baktığımızda elli günlük hareketli ortalamanın üzerinde tutunmaya çalışıyor. Eğer elli günlük hareketli ortalamanın destek seviyesi iki yüz yirmi iki buçuk seviyelerin üzerinde tutunmaya devam ederse Pegasus'ta yükseliş trendi devam eder ve hedefimiz direnç bölgesi olan iki yüz elli dokuz nokta yetmiş beş seviyesi olacaktır arkadaşlar kısa vadeli fiyatlarda. Pegasus'tan sonra Türk Hava Yolları'na bakalım. Türk Hava Yolları'na baktığımızda direnç üç yüz otuz bir seviyesi, destek iki yüz doksan dört yetmiş beş. Baktığımızda elli günlük hareketli ortalamanın üzerinde yükseliş trendine devam etmek istiyor. elli günlük hareketli ortalamanın destek seviyesi ise baktığımızda iki yüz doksan altı nokta otuz üç seviyeleri. Eğer bu iki yüz doksan altı nokta otuz üç seviyelerin üzerinde kalmaya devam ederse Türk Hava Yolları yükseliş trendine devam eder ve hedefimiz direnç bölgesi olan üç yüz otuz bir seviyesi olacaktır. Türk Hava Yolları'ndan sonra BİMAŞ'a bakalım. BİM'e baktığımızda direnç bölgesi altı yüz otuz bir buçuk, destek beş yüz kırk iki olarak şu an çalışıyor arkadaşlar. Baktığımızda desteğe bir iğne gelmiş ama elli günlük hareketli ortalamanın direnci beş yüz elli dokuz nokta yetmiş seviyeleri. Fiyat beş yüz elli dokuz nokta yetmiş seviyelerin altında kaldığı sürece BİM'de düşüş trendi devam eder. Eğer bu beş yüz kırk iki destek seviyesi tutmazsa arkadaşlar, orada kırılırsa aşağıya doğru bu sefer kısa vadeli destek seviyemiz dört yüz seksen dört liraya kadar geri çekilme ihtimali var arkadaşlar. BİM'de de takip ettiğimiz destek direnç seviyeleri bunlar. BİM'den sonra şok marketlere bakalım. Şok marketlere baktığımızda direnç bölgesi yetmiş üç seksen beş, destek elli bir kırk beş. Baktığımızda elli günlük hareketli ortalamanın Altında düşüş trendine devam ediyor. elli günlük hareketli ortalamanın direnç seviyesi elli altı seksen. Baktığımızda fiyat elli altı seksen altında kaldığı sürece düşüş trendi devam edecektir arkadaşlar. Şok marketlerde elli altı seksen üzerinde eğer mumlar kapatabilirse ve kalıcı hale gelirse o zaman yükseliş trendinden bahsedebiliriz şok marketlerle ilgili olarak. Migros'a bakalım şimdi de. Migros'a baktığımızda direnç bölgesi beş yüz dokuz seviyesi, destek dört yüz seksen beş buçukmuş ve altında bir kapanış yapmış ve artık dört yüz seksen beş buçukta bir direnç arkadaşlar. Migros'un yükselebilmesi için önce dört yüz seksen beş buçuk seviyesini kırması lazım. Ondan sonra elli günlük hareketli ortalamanın direnç seviyesi olan beş yüz altı nokta doksan seviyelerin üzerinde mumlar kapatması lazım ki arkadaşlar ondan sonra Migros'ta yükseliş trendinden bahsedebiliriz. Şu an Migros negatif duruyor arkadaşlar. Eğer dört yüz seksen beş buçuk direnç seviyesi de kırılmazsa dört yüz elli dokuz liraya kadar geri çekilme görebiliriz kısa vadede Migros'ta. Evet, takip ettiğimiz destek direnç seviyeleri bunlar. Başka bir videoda görüşmek üzere.